Bismillahirrahmanirrahim. Haydi Yakup Bey. Haydi.
Baba, baba, baba. Babam uyan, dur yardım edelim. Babam uyan, ne olursun uyan. Baba. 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 Baba ne olur uyan.
Goncam.
Baba. Baba.
Ne gül?
Baba uyan ne olur baba.
Ne Gonca?
Baba uyan ne olursun uyan.
Gonca korkma. Mehmet. Sen Gonca'ya dışarı çıkarsın.
Babam. Babam ne olur.
Gülüm. Haydi gülüm. Haydi Gonca.
Haydi Gonca haydi.
Baba.
Haydi Yakup Bey. Dayanasın. Dayanasın Yakup Bey.
Ağlama Gonca. Atam güçlüdür. Bunu da atlatır. Yarımyanoğlu Yakup Bey o.
Nasıl oldu bu? Babam hasta mıydı?
Kütahya'ya gittiğimizden beri aş yemezdi, uyku uyumazdı. İçi kanardı ama hiç belli etmezdi.
Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Yok kızım. Gonca, yüreğine bir de bu yükü yükleme kızıma. Her şey Allah'tandır. Allah'ın izniyle Alaaddin de şifayı bulacaktır.
Oldu.
Mehmet Bey, sen de iyi ettin buraya getirmekle Mehmet Bey.
Gonca, Allah şifa versin. Güçten düşmeyesin. Ballı su yaptım. Al.
Sağ olasın Elçim. Allah'ım sen yardım et ne olur. Allah'ım sen ne olur yardım et. Ay. Alaaddin. Alaaddin. Babam.
Kalbi zorlanmış Goncam. Geldiğinde de soluğu zayıftı.
Atam iyi olacak değil mi Alaaddin? Ha? Daha evvel atamı iyi etmişti sen.
Güçten düşmüş Mehmet. Ben ona bir şifa hazır edeceğim. Kuvvet yerine gelecektir inşallah.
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 İyi olacak değil mi Alaaddin? Ha? Yok. Ben üzülmeyeyim diye doğruyu demezsin sen. Alaaddin iyi olacak mı babam?
Gonca, Gonca. Elimizden geleni ederiz ha gülüm. Dua edeceğiz, iyileşecek ya.
İyileşecek.
İyileşecek tabii.
İyileşecek.
Ne lazımsa diyesin bana Alaaddin. İste önüne sereyim. Yeter ki atamı iyileştir.
Lazım olan tek şey vakittir Mehmet. Gerisi bendedir.
Başka şifacı yok diye atamı buraya getirdim bilesin. Atam şimdi içeride yatıyorsa sebebi sensin Alaaddin.
Yine başlama Mehmet.
Bacımı kaçırmayaydın. Atamı bacıma düşman etmeyeydin bugün bunlar yaşanmazdı. Hepsi senin yüzünden. Atamı iyileştireceksin. Yoksa...
Yeter ağabey. Yeter. Allah aşkına.
Yetmez. Sen de buna uydun. İkiniz bir atamın yüreğine indirdiniz.
Ağabey.
Gayrı haddini aşarsın ha Mehmet.
Aşarsam ne olacak ha?
Ah. Ah. Aha.
Gonca.
Aha.
Gonca.
Aha.
Goncam.
Alaaddin ah.
Goncam. Goncam iyi misin gülüm?
Ah. Ah.
Alaaddin haydi çadıra haydi.
Bacım.
Ah.
Haydi çadıra.
Haydi Goncam, haydi. Goncam. Goncam iyi misin? İyi olacaksın gülüm, iyi olacaksın. İyi olacaksın ha Goncam.